Mavi tamamen oksijen.
Şimdi ne yaptık? Araya regülatör koyduk. Ee,
Hava basıncı.
hava giriyor. Hava benzine. Benzinden geleni tekrar ikinci bir hava alıp regülatörü kısıp birleştirdik.
Benzin oksijeninden ateş elde edildi.
Evet. Şimdi biraz havayı kısarsan ne oluyor? Ah, çek bakayım. Havayı kıstığın zaman sarı alev, oksijeni biraz veriyoruz. Oksijen de yani hava. Havayı bölmüş olduk bununla, regülatörle. Buradan havayı birleştiriyoruz gelen gazla. Evet. Sistem bu. Buraya buzdolabı motoru takıldığı zaman havayı ondan beslemiş olunacak ve benzinden alev elde edilmiş olacak. Ve havayı kapatıyoruz.
Sönüyor. Gayet de güzel.